Efendim Fransa serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Attention.
Sizlere bakmamışız. Var mı geliştirme? Yok. İlk bölümde sanayileşme hamleleridir, işte politik konulardır, iç sorunlardır. Bunları halletmeye çalıştık. Epey de bir ilerleme sağladık. Şu anda tüfek sorunlarımız var. Bunları kısa vadede çözmek istiyoruz. 39'da savaş çıkacak biliyorsunuz yaklaşık. Burada bir yıl kaldı savaşa girmemize. Ve 33 tümen sahaya inerse aslında iyi bir asker sayısına ulaşacağımızı düşünüyorum.
Attention.
Bir de şu askerlerin de tabii antrenmanlarını vesaire yaptıracağız. Bunun yanında ne yaparız? Onlara antrenman yaptırırız.
T.
Bunları bir de 20 bit yapacağız. Doktrini de başlattık. Bakacağız. Durumları değerlendireceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şunlar 12 tane ya. Bu hadi biraz daha arttırsın arttırmasın ama bundan sonra yeni tüfeği üretmeye başlayacağız. Daha 177 gün diyor. O zamana kadar bir sürü fabrika kurar herhalde. Şimdi orada şu strateji yapmamız gerekiyor başta. Çünkü bunun çok ciddi bir üretim katkısı var. Aldı şu an. Full bir şekilde aldı bu. Bunu hemen bozmak istemiyorum. O yüzden önce tüfeği ayrıca bir üretim bandı açacağım. Yeni tüfeğe. Onun üretim bandının dolmasını isteyeceğim şuradaki etkinliğinin. Dolmaya başlayacak. Bir süre sonra bakacağız. Üretim istediğim seviyelere gelince hop bunu azaltacağız, ona geçeceğiz. Onu azaltacağız. Sonra bunu komple kaldıracağım. Tamamen onu üretmeye çalışacağız. Öyle bir durum. Çünkü tüfeğe ihtiyacım var. Yani her ne kadar eski tüfek desek de savunmada olduğumuz için yani yenisi eskisi yok şimdi bu işin. Başlangıçta bize asker lazım. Sahada tüfekli. Elden geldiğince. O yüzden eski tüfek de olsa ürettireceğiz. Sıkıntı yok.
Gardez vos rangs.
Tabii ki bir önceki seviyenin tüfeklerini üretmeyeceğiz ama 36 seviyesi fena değildir bu arada. Onu üretmekte yarar var. Şimdi doktrin bonusları sayesinde saygıdeğer Romalılar Grand Battle Plan ötekini de tamamlarız. Şimdi bizim şuradaki doktrinimiz aynı zamanda şu Birinci Dünya Savaşı'ndaki galibiyeti kaldırıyor ya. O galibiyet aslında çok çok ciddi bir debuff veriyor. Ney? O da doktrin hızıyla alakalı. Normalde biz daha hızlı geliştirebiliriz aslında bu doktrinleri ama bu verdiği negatif bonuslar yüzünden uzun sürüyor biraz. Sizi seçmeyeceğiz. Ama yine de bu 160 gibi günler sorun değil. Yani tercih edilebilir. O yüzden seçtim. Yani savaş sırasında o defans bonuslarını almam lazım benim. Şimdi sonrakilerde indirim alsak da olur zaten. Siz geldiniz sur indirimlere canım kardeşlerim. Şimdi buraya hemen 4'er tane sur kurmaya çalışalım. Yani 6 seviye yapacak. Burayı 6 veya 7 yapmak yeterli oluyor.
Rakibin saldırmaması için. Şöyle şuralara koysanız yeterli. Mesela buralara da 2 seviye başta sur koysan 1 veya 2 çok da güzel. Faydalı sonuçlar elde edebiliyorsun ama buradaki muharebelerde bu surlar sürekli hasar alıyor maalesef. Öyle bir sıkıntı var. Dayanamıyor yani surlar. O yüzden buraya kurmasak bile olabilir aslında. Enerji harcamasak bile olabilir de. Neyse bakalım. Şimdi biz ne yaptık? 38'deyiz. 39 construction'ı da geliyor aslında. Bir an önce onu da seçmek lazım. Bir yandan da bunları. Şunların kurulmasını sağlasam mı? Ya da bekle. Önce şunlar kurulsun. Bunları getir buraya. Canım kardeşim. Şimdi şeyden para politikasını halledeceğiz ya. O para politikasını hallettikten sonra daha fazla fabrika olacak elimizde. O fabrikalarla birlikte sen de gel. Biraz daha hızlı kurabiliriz bu arkadaşları diye düşünüyorum ama dur bakalım neler olacak. Şu an buradan da fabrika alabilirim ayrıca. Politik puan kastıkça buradan fabrika alalım elden geldiğince. Sizleri alsak mı? Resource gerek yok ya. İstikrar zaten sallantıya giriyor savaş çıktığında özellikle. Şimdi başka ne diyelim? Bunu seçtikten sonra ne yapacağız? Bunu seçemeyiz. Mesela bu da çok iyi bir etki ama biz tabii ekonomi politikasını değiştirmeyeceğimizi söylemiştik. Sivil fabrikadan devam edeceğiz diye. Şu alınabilir. İnsan gücü alınımı iyi olur bence. Hemen asker alalım vatandaşları ki asker ihtiyaçlarımızı yine hızlı bir şekilde karşılamaya devam edelim. Onun dışında bir tane daha fabrika geldi. Ver kardeşim. Ver kardeşim. Anca kuruyorsun zaten. Şu an 60'a 30 diyorsun. Güzel. Başka.
Écoutez.
Şimdi 39'un tankı da geldi aslında. Onun da açılması lazım da işte teknoloji sınırımız var maalesef. Bir yandan da böyle işte Fransa'yı aslında tarihsel bir şekilde yansıtmaya çalışmışlar. Bir şekilde bir problemler var yani. Ne yaparsan yap. Başka yerde bir problem var. Onları birer birer halletmen gerekiyor. Ondan sonra savaşta direnebilirsin. Ama bu sur politikası sayesinde oyunda çok rahat iş yapabiliyorsunuz. Rahat rahat tutunabiliyorsunuz topraklarda. Şimdi buraya dediğim gibi 4'er tane sur koyduğumda buradaki seviyeleri altılamış olacağız. Şurayı komple 6 seviye sur yapmış olacağız. 6 seviye sur da çok çok aslında iyi bir sayı, iyi bir oran. Her bir sur seviyesinin %15'lik bir penaltısı var. Ve 6'dan bunu hesaplamaya kalktığınızda %90'lık bir Düşmanın saldırı puanını eritme durumu söz konusu. Bu da rakibe çok ciddi bir hasar verecek. Saldırıları zayıf olan bu birimler sürekli hasar yemeye devam edecek. Zaten bizim savunmamızı geçemeyecekler. O yüzden saldırmıyor yapay zeka. Şimdi bu arkadaş Almanlar Çekoslovakya savaş açacak. Ondan dolayı bize de bilgi geliyor. Aslında bu bir hata gibi bir şey ama ben çünkü ama tarihsel bir özelliği var diye bir nevi öyle bir durum söz konusu. Tarihsel özelliği var. Yani eventte çünkü bize geliyor Münih Konferansı. Tarihte de zaten böyle olmuş işte. Münih Konferansı'nda Çekoslovakya'nın arkasında durmadığı için batılı devletler, Sovyetler de Polonya meselesinde onlara kazık atmış. Bildiğim kadarıyla Sovyetler Çekoslovakya'nın korunmasını istiyor ama Batı sesini çıkarmayınca Almanların hamlesine başlarım böyle işe deyip o da kendi anlaşma yapıyor Nazilerle. Kısasa kısas diyor yani. Biz tabii ne yapalım şimdi Sovyet halime bak, tüfek yok ülkede kardeşim, nasıl savunayım Çekoslovakya'yı? <laughs> Aslında savunulacak stratejiler de var, çok eğlenceli oluyor da. Biz ilk Fransa serimizi öyle yapmıştık galiba, Çekoslovakya'yı savunmak üzerine. Sanki öyle hatırlıyorum. İlk yaptığımız. Bir sonraki zaten Napolyon olması lazım. Ama bu seri tarihsel gidiş yani, yapacak bir şey yok. Orayı yine satacağız yani. <laughs> İspanya'ya da karışmadık. Orada da nasyonalistler yükseldi. Bu arada tüfeğimiz geldi. Güzel. Bunun sonraki seviyelere geçişi de halledebiliriz de. Bir yandan da şunların alınması lazım. Bir yandan da bunun alınması lazım. Ama bu çok erken üretilmeyecek. O yüzden almasak da olur dediğimiz bir şey aslında. Evet. Sıradan gideriz. Şimdi tüfeği dediğim gibi öncelikle şöyle yapalım. Canım kardeşim. Sen kurdun mu fabrikalarını? Kurdum. Buradan sonra biraz şu arkadaşın üretimini başlat. Ondan sonra değişiklikler yaparız. 390 günde tamamlanıyor diyorsun şu anki ihtiyaçlarımız. 17 tane tümen kaldı. Bir de şey var daha. Bunlar antrenman yapılacak. Bunlar 20'de çıkartılacak. Mart ayındayız. Kaynak sorunlarımız var yani bol bir şekilde. Şu destek ekipmanı azaltalım artık. Yok, seni arttırmayacağız. Ya da biraz daha arttırabilirim. Şöyle yapıp. Değil mi? 500 411 günde tamamlanıyor diyor. Sorun değil.
Evet, burada tabii seçeneği işaretlersek anlaşma yapacağız. Çekoslovakya'yı koruduk diyeceğiz ama yapmayacağız. Sattık gitti, geçmiş olsun. <laughs> Umurumda bile değil. Gram düşünmem, umursamam. Şimdi insan gücü kazanımımızı aldık Cezayir meselesinden. Burada bir istikrar kazanımımız var. Şu ikisini de geliştirmek gerekiyor. Bir yandan da teknoloji almak istiyorum ya. Orada bir hareketlenmemiz olsun. Son fabrikayı da kursana zahmet. Tamam. Başka burada şu an için tercih edeceğim bir şey yok. Belki istikrar basılabilirdi. Çalışma koşullarını düzelt vesaire diyor ya. 280 gün kalmış. Nisan ayındayız. Bu savaş aşağı yukarı Ağustos'ta çıkıyor. Haziran, Temmuz, Ağustos o civarlarda. O zamana kadar tüfek ihtiyaçlarımız karşılanabilecek mi? Surlar inşa edilebilecek mi? Hepsi reklamlardan <laughs> sonra. Şunlar tamamlansın. Ondan sonra zaten bunlara geçiş yapar yavaş yavaş.
Gardez vos rangs.
Birimler de tecrübesiz savaşmasa iyi olur. Şimdi şöyle yapalım. 20 tane tümen başlangıçta bir şuraya gelsin. Tamam mı?
Attention.
Sonra burada çok kaliteli birimler görüyorum şu an. Tebrikler. Afrika'ya gideceğiz.
Aux ordres.
Gel bakayım şuraya. Afrika çok çok önemli. Bu 2. Dünya Savaşı'nın kilit noktalarından biri aslında.
Paré.
Akdeniz.
Gardez vos rangs.
Oranın kontrol altında tutulması lazım.
Attention.
14 fazla olacak burası ya.
Aux ordres.
Genelde 12 birim yetiyor buraya. Şimdi bir tane askeri de Suriye cephesine gönderelim. Oradan yine Afrika'daki diğer toprakları korumaya çalışacak.
Attention.
Aşağı yukarı sayı istediğim seviyelere geldi ama şu gariban olan askerleri biraz fazla oldu.
Paré.
Şunlar değil de dur.
Aux ordres.
Tecrübesiz varmış bir tane. Onu alalım. Buraya gönder. Ondan sonra canım kardeşim 39'dayız. Alpin surları. Şimdi Alpin surları için aslında Savoy'u önce bitirmemiz lazım değil mi? Ben bunları öne alayım ya. Şunları öne alalım. İki seviye neyse. Hatta şuraya alalım direkt. 70 güne biter mi bunlar?
Şuraya alsak. Biraz politik puan kassak. Ne kadar günde bitiyor bir tanesi? 39 June. 5 günde bitti. Bir sonraki seviyede 2 güne 2 katına çıkacak. 10 günde bitse 15 günde bu bitiyor. 15, 30, 30, 45, 60, 75, 90. Ama şunun da azalması sayesinde 2-2 gidecek. Yarıya inecek süre. Hatta şunu aşağı al. Tamam mı? Heh. 19 19 değil mi? Tamam. Şimdi bunları tamamlamaya kalktığında normalde şurası 15. 15 günde bitti burası. Burası da 15 günde bitti farzlayalım. 30 30 45 60. Tamam. 60 yeterli. Geç. Askeri fabrikalar biraz dursun abi. Çünkü surlar yetişmeyecek bu sefer. Başka.
Paré.
Şimdi dağcı birlikler buraya geçecek. Aslında dur bakayım, buradaki sayıyı azaltalım. Buradaki sayıyı azaltalım.
Attention.
Şunu seçme. Bunu ver.
Gardez vos rangs.
Bunu ver. Kaç birim oldu? 4 mü? Bunlar dağlık falan değil zaten. Siz şuraya geçiyorsunuz.
Attention.
Bunların birkaç tane garibanını buraya veriyorsun.
Gardez vos rangs.
Bu 43 tümenin
Gardez vos rangs.
21, bir dakika. Bunlara hep isim vereceğiz şimdi. Kafamız karışmasın diye. İtalya, Alman. Burası Alman sınırı. Bunlar tank. Tamam. Burası Afrika. Afrika. Tamam.
Attention.
Şimdi Alman meselesi bu da İtalya diyelim buna da.
Attention.
Bu da İtalya ile mücadele edecek. Şimdi burası canım kardeşim şuraya konuşlansın. Tamam mı?
Attention.
21 birimde burada bekleyecek. Görevi bozuldu tabi. Bunu fallback line mı çizelim? Bu çünkü savaş başladığında otomatik bize katılacak ya, biraz saçmalıyor biliyorsunuz. Fallback line yapalım. Kimin görevi yok? Tankların mı görevi yok? Tankları da şurada tutabiliriz şimdi.
Gardez vos rangs.
Çıkarma falan denerlerse de denemezler ya. Donanmayı da ayarlayalım. Şimdi yeni gemiler hazırlandı diyorsun. Bekle, ben şimdi seninle görüşeceğim. Bana iki tane amiral lazım. Birisi burada kalacak, birisi burada kalacak. İtalya çıkarması sırasında.
Görev yapacak. Öbür tarafa göndermeyeceğim. Sorun olmaz diye. Bunları birleştir bir kere. Bunu da birleştir. Tamam. 3 tane amiral olsa olur mu? O da olur. Fark etmez. Bunu birleştir. Bunları da getir. Aa. Yani bu kadar amiral fazla mı diye düşünüyorum da. Bunu mesela birleştirebiliriz. Burayla. Sonra düzelteceğiz bunları yine. Şimdi donanmanın bir tanesini buraya getiriyorum. Diğerini de buraya. Fark etmez. Hepiniz gelin bakalım. Şimdi. Afrika'yı dediğim gibi vermeyeceğiz. Elden geldiğince Fransa Cumhuriyeti Afrika'yı kontrol edecektir. Orası bizim bağlarımızın bulunduğu bir yer. Asla bu alçak Nazilere vermeyiz orayı. Burada da bir ilerleme var ya zaten. Sorun ortadan kalkıyor diye düşünüyorum. Ama bu şampanyadaki surlar biraz uzun sürecek ha. Biraz geç mi yaptık? Ne yaptık böyle? Yetiştiremedik. Ama şu construction'da gelince biraz daha hızlanacak ya, aslında kurtarabilir belki. Dolmaya başlamış. Tamam. Şöyle yap. Bunu azalt. Tamamdır. Tüfekler ne durumda? Son durum. Güzel. İhtiyaçlar karşılanmak üzere. Şunların da ihtiyaçlarını karşılarsa çok memnun olacağım. Şimdi buraya bir dakika.
Aux ordres.
Bunları Maraşal'e bağlayacağım zaten sonra da.
Attention.
Buraya bir adet general vermemiz lazım. Bize savunma bonusu olan bir adet general. Mesela siz. Sonra bu tarafa saldırı bonusu da olan siz.
Aux ordres.
Buraya
Dans les bons rangs.
bizim meşhur generalimiz De Gaulle gelsin. Şunların antrenman yapması lazım ya.
Dans les bons rangs.
Berbat durumdalar. Savaşa ona göre katılırız zaten. Şimdi bu bekleyecek. Burada istediğim ilerlemeyi yaptım zaten. Bir de şunu alırım. Ama bir dakika. Onu almadan önce tüfekleri geliştirmeme gerek var mı? Tüfeklere daha var. Şunlar açılabilirmiş.
Ama üretim de önemli. Bu da önemli. Engineer 147 gün. Tamam, ver bunu ya. Önce bunu ver. Önce savunma, ondan sonra hücum. Bunu azaltabilirsin yalnız. Bunu azaltabilirsin abi. Bunu azaltabilirsin canım kardeşim. Şimdi construction'ımız geldi. Bir yandan şuraya asker bırak. Oraya asker bırak. 120 gün. Destek ekipman ihtiyacı devam ediyor.
Attention.
Şunlar daha tecrübeli girsin dedim de savaşa. Şimdi construction'ı hallettik dedin. Canım kardeşim, iyi yaptın. Şunu ver bize. Savunma bonusu alalım yine. Ha, bunun saldırısını yapmamışım bu arada.
Écoutez.
Bir tane general verelim size. Saldırı yeteneği fazla olan. Ondan sonra size keza bir general, yine saldırı yeteneği olan.
Aux ordres. Attention.
Diğer birliklerimize de yine bir general. Ama şimdi bu surlar hazır. İkişer tane sur. Güzel. Peki 70 günde Maginot hattının genişletilmesi söz konusu olabilir mi? Nasıl fark ederiz bunu? 26 Ağustos'ta bu bitiyor. Bunları 2-2 yapsam şöyle 4 seviye yapsam Maginot hattındaki surları bir risk olur mu? Büyük bir risk olur mu orada? Yetmezse biraz daha basarız ama şimdi bu 25 Ağustos'ta bitiyorsa bir sonraki de hemen bitecek zaten. 3 seviye yapsak şampanyaya yetişir ötekine de. 3 seviye garanti yaparız. Ama 4. seviyelere gelmeyecek galiba. Bunun şu an açılması lazım. Daha fazla bekleyemeyiz çünkü savaşa gireceğiz. Çok az kaldı.
Paré.
Mecburuz yani. 244 puanım varmış. Ben bu puanları harcamadım bu arada. Kaldı böyle. Şimdi ben bu puanlarla ne yapsam? Bir kere şunlardan kurtulalım. Bununla yollarımızı ayıralım. Ondan sonra canım kardeşim şu finansal expert de gelsin. Tamam. Devam. Asker geldi diyorsun biraz daha.
Gardez vos rangs.
Güzel de. Buna gönder.
Écoutez.
Hatta dur ya, onu direkt Maraşal'e bağlayalım.
Paré.
Maraşal'in emri olsun orada.
Aux ordres.
Maraşal'in emriyle burada kalın. Sonra düzeltiriz.
Şöyle ha. Güzel. Antrenman ne durumda? Bitti mi abi artık? Antrenman yeter ya. Çünkü direkt savaş burada yaşanacak. Öncelikle burası sıkıntı olacak. Duruma göre motorizeleri savunma için gönderirim ben oraya veya öbür tarafa. Motorizeler de önemli bir savunma birimi aslında. Hızlı hareket etmeleri sayesinde daha çok atakta kullanıyoruz da. Savunmada da gayet iyi iş yapıyorlar. 96 günü kalmış. Destek ekipman sorunu var ama. Aşırı derecede. Oo, surlar bitti. Bir dakika, bir dakika abi. O zaman birer seviye daha koyalım oraya. Şunları. Canım kardeşim. Şunu da 4 yap. Sana zahmet. Yeterli mi ya bunlar? Bunlar yeter herhalde. 4 seviye. 6 yetiyordu diye hatırlıyorum çünkü. Şimdi kaç günümüz var? Yaklaşık 46 gün değil mi? 46 günde birer tane daha sur yapabilir miyiz acaba? Şuraya. 10 günde bir tanesi bitiyor. Şampanya. Şimdi Dunkirk önemli bir yer. Burayı 5 seviye yapsak 7'ye çıksın. Ondan sonra kardeşim başka neresi var? Bunların hepsi önemli yerler de. Şurada bir zafer noktası var. Tamam, onu da yükseltelim. 5 seviye yapalım. Yeterse vakit şunları da yapacağım ama. Devam. Bir hesaplayalım bakalım. 5. seviyeler ne kadar? Gerçi bunlar 5 değil değil mi? Şunlar hep 4. Şu önemli az. Şampanya. Yok ya, bu da 4 olacak. Neyse, ayarlayacağız artık. Gelene kadar seçmeye çalışacağız öbürünü. Bir yandan da siz gelin. Sanayiden önce bir şu askeri meseleleri halledelim de ondan sonra geçeceğiz yerine de.
Attention.
Biraz antrenman yapın. Uçaklara da antrenman yaptırabiliriz aslında. Hiç yaptırmadık. Tamam. Donanmaya antrenman yaptıralım biraz. Ama savaş her an başlayabilir. Ben savaşa girene kadar bunlar biraz antrenman yapsın. Biraz antrenman yapsa olur saygıdeğer Romalılar. Destroyer. Mesela şunu götür. Buna birleştir. Ayrı ayrı durmasına gerek yok çok fazla. Şu şurada kalabilir. Submarine'leri birleştir. Birleştir. Tamam. Devam.
Bunlar biraz antrenman yapsın da. Şu tüfeği biraz daha arttırabiliriz. Yeni tüfekleri. Ah, Türkiye yardım. Oğlum bende para yok. Bende kaynak yok. Gelmiş benden yardım istiyor ya. Türkiye lütfen ya. Darılıyorum ya. Böyle demene darılıyorum ya. Seni kırmak istemiyorum ama bende kaynak yok. Kendime faydam yok. Sana nasıl yardım edeceğim ben? Ne kaybediyoruz? Fighter. Çünkü üretmiyoruz. Anladım. Kaç gün kaldı? 18 gün kalmış. Şu. Aa. Anca tamamlandı. Anladım. Tamam, sorun değil. Hiç sorun değil. Daha fazla kurmaya gerek yok. Yetişmeyecek zaten vakit. Zaten 4 seviye yapmışız birçok yeri. Yani bu oda biraz daha geciktirebilirdik ama ben beklemeye gerek görmüyorum saygıdeğer Romalılar. Dışarıdan kaynak mı alsak? Ama yok, bu surlar bitsin abi önce. Şu bitsin bir tanesi. Tamam, şimdi alabiliriz. Full diyor. <laughs> Full diyor, güzel. Karşılayabilir mi acaba? Bütün donanma sahada şu anda. Bence karşılayamaz abi. Mümkün değil. <laughs> Ne kadar kaynak kaybımız var? 5K. Güzel. Kazancımız 1K. Donanmanın hepsini yapmayalım o zaman. Bir kısmı antrenman yapmasın abi. Zahmet. Ne oldu şimdi? Kurtardık mı? Yine mi yetmedi var acaba? Vay arkadaş ya. Bu nasıl bir donanmaymış? Şunları iptal et bakayım. Son durum. Abi bir tane şu donanma antrenman yapıyor sadece. Uçaklardan da mı vazgeçsek? Uçaklar aslında kullanılacak ya özellikle. Dur o zaman donanmadan vazgeçelim. Donanma antrenmanından. Hiç yetmiyor çünkü boşuna vakit harcamayalım. Biraz gelişti tabii birimler ama yetersiz şu an tabii. Deneyimsiz birimler bunlar. Savaş sırasında nasıl antrenman yaptıracağız değil mi? O mesele de ayrı bir konu. Yükleneyim diyeceğim, bu sefer fabrika kuramayacağız. Sayın Amiral, donanmanıza bir antrenman yaptırsanız diyorum. Bunlar almış mı tecrübelerini? Yo. Ha, yapıyorum ama diyor. Tamam. Dur bakayım. Biraz azaltsak şunları.
Şu İtalyan donanmasını burada perişan etmek istiyorum da mümkünse. Savaş çıkana kadar donanma elden geldiğince çalışsın. Bunlar da antrenmanlarını yapmış, yeterli. Oo, gene bir gün kaldı. İnanılmaz. Şu maliyetle bitiyor maalesef. Yetmedi bak. Süre. Neyse sorun değil. Biraz fazla kaynak harcamış olacak. Lan ne yaptın? Dur alçak. Heh. Şimdi idare eder. Şimdi Akdeniz'i elden geldiğince kontrol etmek istiyorum. Sorun yaşamayalım diye. Hoppa! Abi bu böyle bir anda kulağa sağır eden şekilde geliyor ya, beni benden alıyor. Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Donanmamıza ufak çaplı bir antrenman yaptırıyoruz. Artık savaşa doğru hazırlanıyoruz. Kasım ayı geldi. Ne zaman savaş açacak acaba Polonya'ya? Bilemiyorum ama şu an için bir girişimde değiller. Peki, kendileri bilir. Biz hazırız. Uçaklarımızın antrenmanları da bitmek üzeredir herhalde. Kaynak da yok. Neyse, tecrübeleri iyi durumda. Yeter artık, daha fazla antrenman yapmayın. Bunları Afrika cephesinde vesaire kullanmak istiyorum. Burada da kullanırız aynı zamanda. Donanmayı Akdeniz'de özellikle kullanma isteğimiz var. Sorunsuz bir şekilde kontrol edelim diye. Bakalım neler olacak. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.